Lanet olsun Trump. Keser misin şu felaketi? Hey çekik gözlü kardeşim, biraz sakin ol. Sakin mi olayım? Dostum koca kafana geçireceğim şimdi, yeter artık ya. Lan dedeni mi öptüler, sakin ol ya. Ya moruk, şu ekonomik engellemelerinden bıktım artık. Şu an acayip sinirliyim. Ama sen gülüyorsun. Bak bir de ırkçılık yapıyor. Haşa. Amerikan tarihinde ırkçılığa dair hiçbir şey bulamazsın. Lan şu konuyu uzatıp durma. Kes şu felaketi diyorum sana. Dostum, tabiatın kanunu bu. Sen kazanacaksın, ben seni engelleyeceğim. Bu yaptığına Türkiye'de ne derler biliyor musun? Ne derler? Puşluk. Çin Halk Cumhuriyeti. Binlerce yıllık tarihiyle dünyanın en eski medeniyetlerinden biri ve uygarlığın beşiği. Tarihte çok görkemli günler geçirdiler. Türkler bu görkemli günleri zehir etse de sonuç olarak rahat yaşadılar. Yani her şey onlar için harika gidiyor. Peki ya günümüzde durumları nasıl? Büyük ihtimal bilmeyeniniz yok ama ben yine de anlatayım. Çin bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılından itibaren uyguladığı ekonomik reformlar sayesinde şu anda dünyanın en hızlı büyüyen ekonomisi. iki bin on altı yılı itibariyle nominal gayri safi yurt içi hasılası açısından dünyanın en büyük ikinci ekonomisi. Satın alma gücü paritesi açısından dünyanın en büyük ekonomisidir. Aynı zamanda dünyanın en büyük mal ihracatçısı ve en büyük ikinci mal ithalatçısıdır. Bütün bunların yanında tanınmış bir nükleer silahlı devlettir. Sadece ekonomiye önem verilmiyor tabii ki de. Bu önemli ve planlı büyüme askeri alanlarda da çok başarılı ilerliyor. Nitekim Çin dünyanın en büyük aktif asker sayısı ve en büyük ikinci savunma bütçesine sahiptir. Şu anki devlet başkanı Xi Jinping'tir. Çin özellikle Asya'da önemli bir bölgesel güçtür. Bunun yanında son yıllarda dünya çapında giderek daha büyük rol oynamasıyla potansiyel süper güç olarak da nitelendirilmiştir. Fakat bütün bunlara öyle kolay bir şekilde sahip olmadı. E ne demişler? Hızlı koşan atın kakası seyrek düşermiş. Her şeyden öte Çin'in hala dünyada bir numara olması için önünde büyük bir engel var. Amerika Birleşik Devletleri. Efendim projelerimiz kusursuz bir şekilde işliyor. Tanrı izin verirse beş on seneye kalmaz dünyanın en büyük ekonomisi oluruz. Harikasınız aslanlarım. O sarı kafalı bezelye beyinli şimdi gelsin de mani olsun bize. Öyle kolay mı lan bu işler? Efendim A B D Huawei üzerinden atağa geçmiş. Başımız belada. Hmm, demek ticaret savaşı başladı ha. Bir dakika. Nedir bu ticaret savaşı? Bilmiyor musun? Dur dur. Anlayacağım basit bir dilden anlatayım. Mesela A B D ve Çin kendi marka telefonlarını üretiyor. Çin diyor ki, moruk biz üreticilere destek olalım da onlar üretimi arttırsın. Böylece üreticiye maddi destek sağlıyor. Üretici de diyor ki, ulan madem devlet bize yardım etti, e bizim de giderimiz düştü. Böylece biz de fiyatları düşürelim de telefon hem ucuz hem kaliteli olsun. Böylece Çin menşeli telefonların fiyatı düşüyor. E siz enayi misiniz aşağı yukarı aynı özellikteki telefonu daha pahalıya alasınız? Kısacası ticaret savaşları bir ülkenin diğer bir ülkeden satın aldığı ürünlere sınırlamalar ve ek vergi getirmesi, ilgili ülkenin de buna misilleme yapması şeklinde yorumlanıyor. Ülkelerin bu şekilde bir ticaret savaşına girmesinin diğer ülke ekonomilerine de etkisi olurken ikili ve bölgesel gerginliklerin de artmasına yol açıyor. A B D Başkanı Donald Trump, Göreve geldiğinden bu yana korkanın çocuğu olmasın diyerek ticaret savaşlarından korkmadığını dile getirmiş ve bunun ülkesinin yararına olacağını savunmuştur. Nitekim dünyanın en büyük ekonomisi olan A B D'nin hemen arkasında Çin hızlı sıra kapmaya çalışıyor. Gördüğünüz üzere Çin son on beş yılda hızla büyüyor. Bu yüzden herkesin yapması gerektiği gibi Amerika'nın da bu konuda tedbir alması lazım. Fakat bir başka sorun ise A B D'nin ortaya çıkan ticaret açığı. Nitekim bu ticaret açığı dört yüz milyar dolara ulaştı. Bu yüzden Amerika bu açığı kapatmak için Çin'e şöyle dedi. Hey Çin, bak dostum, yaklaşık dört yüz milyar dolarlık bir açığım var. E, sence umurunda mı bu? Olsa iyi olur. Nedenmiş? Ya şimdi kaba kuvvete gerek yok dostum. Gel sen de benden dört yüz milyarlık ticaret yap. Böylece ben de bu açığı kolay bir şekilde dengeleyim. Yani sen diyorsun ki benim dört yüz milyar dolarımı kurtarmam için senin dört yüz milyar dolarını kullanacağız. Peki sen bu dört yüz milyon yani milyar ne yaptın? Ya kurcalama işte. Ya yürü git işine be Amerika. Bir öpmediğim biz kalmıştı. Tövbe yarabbi. Hadi yaylan lan. Tamam. Ben o zaman sana ek vergi çıkarayım da gör ebeninkini. Böylece Amerika Birleşik Devletleri Çin'e iki yüz milyar dolar ek vergi çıkardı. Çin buna misilleme olarak kendi de ek vergi çıkarttı. Bütün bu olanlar sonucunda Trump aynen şu açıklamada bulunmuştu. Kısa bir sürede altmış bin fabrikamızı kaybettik. Çin'i dostumuz olarak biliyorduk. Xi Jinping'e çok büyük bir saygım var. Ama artık geçti o işler. Artık Çin'e yaptırımlar uygulayacağız. altmış milyar dolarlık bir yaptırım olabilir. Yani kısacası karşılık vermek istiyoruz. Herifler bizim araba satışımızda yüzde yirmi beş vergi kesiyor. Peki biz ne yapıyoruz? yüzde iki vergi kesiyoruz lan. Yapacağınız işin ta... Sonuç olarak A B D ve Çin arasında şu anda bir ticari savaş var. Bunun galibini yakın bir zamanda öğreneceğiz. Nitekim Çin garibim Türkiye gibi bir ülke değil. Ya da İran ya da Rusya. Ekonomik olarak diyorum. Tamam, bütün bu olanları bir kenara bırakalım. Tekrar Çin'e dönelim. Peki Çin nasıl oldu da bu kadar güçlü bir hale geldi? Bunun için ufak bir tarih yolculuğu yapmaya ne dersiniz? Dilerseniz bin dokuz yüz on bir yılındaki devrime gidelim. Yaşanan bu devrimle iki bin yıllık imparatorluk dönemi sona erdi ve modern Çin tarihi başladı. Böylece Çin Cumhuriyeti kurulmuş oldu. Lakin yeni bir düzen getirmek isteyen Çin Komünist Partisi yeni hükümete sıkıntılar çıkardı. Umarım bir iç savaş çıkmaz. Aa, lanet olsun. Olacak olan da büyük bir iç savaşın başlamasıydı. Savaş bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Zedong'un Çin Halk Cumhuriyeti'ni kurmasıyla sona erdi. Çin Halk Cumhuriyeti komünist olan Sovyetlerin safındaydı. Bu yüzden bir sene sonra patlayacak olan Kore Savaşı'nda etkili bir rol oynayacaktı. Seni batı kuklası köpek. Ne o? Emperyalist dostların seni kurtarmıyor mu? Asıl sen kes sesini komünist köpek. Kore Kore'nindir. O ne demek lan? O şey. Ya kafa karıştırma işte. Kore'nin geri kalanı tamamen bize aittir. Hemen geri ver. Yok ya. Vermezsen ne olacakmış? Biz de zorla alırız. Bu müttefiklerle mi? Hayır. Bu müttefiklerle. bin dokuz yüz elli yılında çıkan Kore Savaşı sırasında Çin Halk Cumhuriyeti, Kuzey Kore'yi Güney Kore'ye karşı destekledi. Zedong Birleşmiş Milletler güçlerinin yaptığı çıkartmayı Batı ile savaşmak için fırsat olarak gördü. Çin güçleri Birleşmiş Milletler güçlerine saldırı düzenlemesine karşın yaşanan ağır kayıplar sonucu geri çekildi. Çin Halk Cumhuriyeti bir dizi kampanya ve beş yıllık planlarla şekillendirildi. Bu dönemde Çin'de yaşayan zengin bir vatandaş olmak istemezsiniz. Nitekim Çin hükümeti büyük toprak sahiplerini idam etmeye mahkum bıraktı. Laogai adı verilen Cezai çalışma kampları sistemi kuruldu ve sanayileşme atılımları başlatıldı. Büyük ileri atılım olarak bilinen ekonomik ve sosyal planın başarısızlıkla sonuçlanması milyonlarca kişinin ölümüne neden oldu. bin dokuz yüz altmış altıda Mao Zedong ve müttefikleri Zedong'un ölümüne kadar devam eden kültür devrimini başlattı. Parti içindeki iktidar mücadeleleri ve Sovyetler Birliği korkusu ile birlikte kültür devrimi Çin toplumunda büyük bir kargaşaya yol açtı. İlerleyen dönemlerde Sovyetler Birliği ve Çin müttefik olarak birbirlerinden ayrıldı. Bunun sonucunda Çin hemen A B D ile diplomatik ilişkiler kurdu. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında ise Çin'de demokratik haklar ve konuşma özgürlüğü gibi daha büyük politik reformları desteklemek için gerçekleşen gösteriler kanlı bir şekilde bastırıldı. bin dokuz yüz doksanlardan itibaren Çin ekonomisi yıllık ortalama yüzde on bir nokta iki civarında büyümüştür. iki binli yıllarda Çin'in ekonomik kalkınması tüm dünyada önemli bir konu haline geldi. Çin bu şekilde hızla büyürken A B D ise Çin'in üçte birine göre büyüyor. Bu da Çin'in yeni dünya lideri olmasında etkili bir rol oynuyor. Dikkat edilmesi gereken bir başka konuysa Çin'in mevcut projeleri ve ülkeler arası ticari ilişkileri. Nitekim yirmi birinci yüzyılda Amerika ile mi ticaret yapılır yoksa Çin'le mi diye soracak olursanız size basit bir şekilde olayı anlatabilirim. Hey Türkiye, benimle ticaret yapmaya ne dersin? Olabilir. Peki kazanacak mıyım? Pek değil. Hatta siyasi çıkarlar uğruna kimi zaman ticaretimiz zarar görebilir. Zaten seninle çalışsak da ben on kazanacağım, sen de bir kazanacaksın. Hadi lan oradan. Yeteri kadar adil değil. Hey Türkiye, benimle ticaret yapmaya ne dersin? Hmm, olabilir. Peki kazanacak mıyım? Tabii ki dostum. Benimle yapacağın ticaret bana ne kazandırırsa bir o kadar da sana kazandıracaktır. Öyle kimsenin arkasından da iş yapmayız. Bu harika. Rusya ve İran gibi dostlarımın yanında seni de görmek çok güzel olacak. Hey! Ne? Onunla birlikte çalışamazsın. Niye? Öyle işte.
Sana ne? Sen kimsin ya?
Ama...
Sen ne geri zekalısın ya? Geri zekalı birisi bu adam ya.
Kısacası Çin'le birlikte çalışmak diğer ülkelere büyük karlar sağlıyor. Hatta Türkiye sırf bu ticari anlaşmalar sayesinde Doğu Türkistan olayına müdahale edemiyor. Unutmayın, dışa bağımlı olmamak için en önemli çözüm yolu yerli üretimdir. Neyse konumuza dönelim. Çin düzenli olarak potansiyel yeni süper güç olarak nitelendirilir. Çin'in hızlı ekonomik ilerlemesi, büyüyen askeri gücü, çok büyük nüfusu ve uluslararası alandaki büyüyen etkisi bazı yorumcular tarafından Çin'in yirmi birinci yüzyılda önemli bir rol oynayacağı yönünde işaretler olarak algılanmaktadır. Ancak diğer yorumcular ise yüzyılın geçişiyle Çin'in büyümesinin ekonomik balonlar ya da demografik dengesizlikler nedeniyle yavaşlayabileceği ya da tamamen durabileceği yönünde uyarılarda bulunmaktadır. Üstelik bazı yazarlar süper güç teriminin tanımını sorgulayıp Çin'in sırf büyük ekonomiye sahip olmasının süper güç olmak için yeterli olmadığını savunur ve Çin'in A B D'nin sahip olduğu seviyedeki askeri güce veya kültürel etkiye sahip olmadığını ileri sürerler. Peki sizin bu konu hakkındaki fikirleriniz nelerdir? Sizce Çin'i yirmi birinci yüzyılda bir süper güç olarak görmemiz mümkün müdür? Yorumlar bölümünden bunu belirtebilirsiniz. Aa, Az önce Doğu Türkistan'dan bahsettim. Konuyla alakalı videoya buradan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.